Konya Protokolü Süper Lig'in 35. haftasında 6 Mayıs Pazartesi günü oynanacak Konyaspor Fenerbahçe maçı öncesinde Anadolu Kartalı'na destek ziyaretinde bulundu. Konya Valisi Vahdettin Özkan, Konya Milletvekillerinden Latif Selvi, Ünal Karaman ve Barış Bektaş, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, İl Emniyet Müdürü Mahmut Karabulut'la birlikte yeşil beyazlı taraftarlar Anadolu Kartalı'nın 1 Mayıs Çarşamba günü gerçekleştirdiği antrenmanı ziyaret etti. Yoğun yağış altında gerçekleştirilen antrenman öncesinde oyunculara destek mesajları verildi. Ziyarette futbolculara hitap eden Konya Protokolü, Yeşil Beyazlı Kulübün her zaman yanında olduklarını dile getirdi.
Başarılar diliyorum.
I wish you great success.
Sözün özü şu, bu takım, bu şehir ve bu taraftar, en çok da bu futbolcular Süper Lig'de şehrimizi temsil etmeyi hak ediyorlar.
This state, this city, this town, this fan, these footballers,
Biz de size güveniyoruz.
they deserve, all of us deserve to represent our team.
Son 4 maçta en iyisini yapacağınıza ve Konya'yı da
I have a full faith that you will be doing the best for everyone.
Süper Lig'e kesin bir şekilde yolumuza devam edeceğimize inanıyoruz.
And we will be following our way with success.
Bütün desteğimiz sizinle, başarılar diliyoruz.
All of us are with you. I wish you great success.
Önümüzdeki maçları alarak yolumuza devam edeceğiz.
And we will be getting and winning the matches.
Hepimiz sizinle beraberiz.
We all
Ziyaret öncesinde yeşil beyazlı taraftarlarla bir araya gelen takım kaptanı Soner Dikmen, onların desteğine her zamankinden daha fazla ihtiyaçları olduğunu belirtti.
Fedakarlık yapıp geliyorsunuz. Ama lütfen sizden ricam, bu takıma sahip çıkın. Ya belki dediğim gibi yani sizin 20'de 30'da 40'ta yani istediğiniz oyun çıkmıyor diye devam etmeniz bize belki 70'te belki 80'de bir gol olacak, galip geleceğiz. Bu takımda siz çok zor günleri atlattınız. Şimdi yine o zor günlerden bazılarını yaşıyoruz. Ama şundan emin olun, hem burası hem bizler bilinçliyiz. Bu takım Allah'ın izniyle düşmeyecek. Biz bunlardan eminiz. Sizden sadece destek bekliyoruz. Yani bu takımın ne sahibi benim, bu takımın asıl sahibi sizlersiniz, ne onlar. Sadece dediğim gibi destek yapıyorsunuz, yaptınız. Şu an ihtiyacımız var. Bu zor günlerden ancak sizin sayenizde atlatabiliriz. Yoksa çıkamayız bu girdaptan. Sizlere çok ihtiyacımız var.